Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Matematik ders kitabımız sayfa kırktan devam ediyoruz. Evet, burada çarpma işlemi kutular içerisinde verilmiş sevgili öğrencilerim. Şöyle bir yerleştirme istiyor. Bakın buradaki sayı yirmi dört ise bakın buradaki rakamları altı çarpı dört yirmi dört, altı çarpı bir bakın altı olacak şekilde, beş çarpı üç on beş olacak şekilde. Şuradaki sayılar üç çarpı dört on iki olacak şekilde. onda bakın beş çarpı iki, yani şu rakamları öyle bir yerleştireceksiniz ki verilen e, şu sayıların çarpımları halinde kutulara yerleşsin. Bununla ilgili bir etkinlik vermiş. Evet, aşağıdaki rakamlara şöyle bakın sevgili öğrencilerim. on olması için şu rakamlardan hangileri mesela buraya gelebilir? Şöyle beş ve iki gelebilir değil mi? Buraya iki gelirse bakın on beşin böleni olmaz. Onun için beşi buraya alacak, ikiyi buraya alacaksınız. Burası beş olduğu için şurası üç olacak. Bakın üç kere beş on beş olacak. beş çarpı iki on olmuş olacak. yirmi dört ve dördün bakın e, bölen olması için sevgili öğrencilerim. Şuraya ne yapabilirsiniz? dört. Buraya bir yazarsınız. dört çarpı bir dört. Evet, dört buraya da altı yazarsınız. Niye böyle bakın biri buraya yazıp dördü buraya yazarsanız bir burada olunca buraya yirmi dört yapmanız lazım. Aşağıda yirmi dört yok. Buna dikkat edeceksiniz. Önemli olan bu nokta. Gelelim sağ tarafa. Buraya baktığımızda şöyle bakalım. on iki olması için şuraya şu iki sayıya kaç gelir? Bakın dörde üç gelebilir. Buraya üç koyarsanız bakın otuz ikinin böleni olmayacağı için üç yazamazsınız. Burada önemli olan bu. Yani o zaman buraya e, dört yazacaksınız. Buraya üç yazacaksınız ki şu otuz ikinin bölenleri olsun. Bakın dört ile üçü alacaksınız. Buraya da sekiz, dört kere sekiz otuz iki olabilsin. Buradan da sekizi kullanalım. Dikkat edeceğim şey burası sevgili öğrencilerim. Evet, şurada kırk iki var mesela. Burayı nasıl yapabiliriz? Mesela buraya e, altı, buraya da yedi yazabilirsiniz. Niye? altıyı buraya yazarsanız on dördü bulamazsınız. yedi yazacaksınız ki iki ile çarpacaksınız. yedi ile ikiyi on dördü sağlamış olsun. Yani yedi ile iki buradan, altıyı da burada kullanmış olasınız. Evet, on olması için burası iki ise burayı da zaten beş yapacaksınız. Buraya da zaten bir kalmış olacak. Devam, aynı şeyi istiyor. Evet, şu sekiz kolay. Mesela sekiz olması için buranın şöyle rakamları gösterelim. sekiz olması için ne olabilir? bir ile sekizi kullanmak lazım değil mi sevgili öğrencilerim burada? Veya e, bakın şurada bir ve sekiz var. Veya dört ile de ne yaparsınız? ikiyi kullanabilirsiniz. Şuraya diyelim ki bir ile sekizi, burası riskli, denemeyelim. Şuradan yapalım. Mesela yirmiyi yapalım. E, yirmiyi yapmak için on da var bakın. Şöyle şuraya iki, şuraya ne yapabilirsiniz? onu alabilirsiniz. Evet. Buraya iki altıdan sonra e, bakın yirmiyi başka onu buraya alsanız bakın sekizi sağlayamazsınız. Doğru oldu. iki buradaysa buraya ne yaparsınız? Mesela dördü koyarsınız. iki kere dört. Bakın ne oldu? sekiz olmuş oldu. Burada kullanmış olduk. Sonra mesela kırk sekiz var. E, altmış üç var. altmış üç zaten e, çok seçeneğimiz yok. yedi ile dokuzu yapacağız.
Ee, mesela dokuzu buraya yazıp yediyi buraya yazarsanız bakın yedi çarpı bir dokuz yakalayamazsınız. O zaman şöyle yapacaksınız. dokuzu buraya, yediyi buraya yazacaksınız ki şunu sağlamış olalım. Bakın dokuz kere yedi altmış üç. Şöyle oldu bakın dokuzu yediyi kullandık. E, dördü ikiyi kullandık. Buraya dokuz yazınca şuranın dokuz olması için şuraya da ne yaptık? biri bu şekilde kullanmış olduk. Evet, şurada kırk var. kırkı yakalamak için şuraya nasıl yazabiliriz? beş ve sekiz var değil mi? Bakın şurada kullanabileceğimiz. Ee, şuraya beş yazamayız. beş ile bir sayı çarpınca kırk sekiz yakalayamayız. O zaman buraya sekiz, buraya beş yazacağız. sekiz yazınca da buraya altı şu şekilde ne yapmış olduk? Kullanmış olduk sevgili öğrencilerim. E, geriye de zaten e, kullanmadığımızda şuraya da üç rakamı kalmış oldu. Devam ediyorum. Evet, burada da sevgili öğrencilerim on beşten mesela deneyelim. on beşi nasıl yapabiliriz? E, üç ile beşi yapabiliriz. Bakın buraya üç yazarsanız beşi sağlayamazsınız değil mi? O zaman buraya beş, şuraya üç yazmak mantıklı. Burası beş olunca da şuraya bir yazarız. beş ile bir. Yani bir, üç, beşi bu şekilde kullanmış oluruz. Burası yok. Ee, mesela şu kırk iki ve altı ile yediyi ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Buraya altı, buraya yedi yazarsanız bakın yedi ile bir sayı çarpınca altmış yakalayamazsınız. altıyı buraya, yediyi buraya yazmamız o zaman daha doğru olmuş olacak. Evet, devam edelim. Mesela otuz altı var. dört ile dokuz, e, otuz altı. Mesela buraya dört, buraya dokuz yazarsanız şurada dört olunca on sekiz yakalayamazsınız. O zaman dokuzu buraya, dördü de ne yapmak lazım? Buraya yazmak. O zaman mantıklı olmuş oluyor. dokuz kere dört otuz altı. dokuz kere şuraya da iki yazarsınız. on sekizi bu şekilde sağlamış olursunuz sevgili öğrencilerim. O zaman e, altı ise onu da ne yapacaksınız? Şuraya yazacaksınız. altı çarpı on altmış olsun diye. Buradan gider. Geriye de zaten bir sekiz kalıyor. sekiz de buraya yazmış olursunuz. Tamamlanmış olur. Evet, gelelim e, sayfa kırk ikideki alıştırmalara. Şimdi buradaki çarpanlarını istiyor. Çarpanlar ne demek sevgili öğrencilerim? E, bölenleri aslında. Bunu sizler aklımızda kalması için bölenleri diye düşünebilirsiniz. Şimdi altının bölenleri e, neler var? E, şu kenarda yapabiliriz. altıyı ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? bir çarpı altı yaparsınız. iki çarpı üç e, yaparsınız. Başka da yok. bir, iki, üç, altı olur. bir, iki, üç ve altı olmuş olur. Mesela on yedi. on yedi zaten asal bir ile on yediden başka böleni e, olmadığı için buna da sadece bir ve on yedi yazabiliriz. kırk altı var. kırk altıyı şöyle yazalım. kırk altı nasıl olur? bir ile kırk altı olur. iki ile yirmi üç olur. Başka var mı? Bu da zaten asal oluyor. Şuradan sonra devam etmiyor. O zaman bakın bir, iki, yirmi üç ve kırk altı var. bir, iki, yirmi üç ve kırk altı var. Başka yok. yetmiş ikiye bakalım. yetmiş ikiyi şurada yazalım. Şöyle bir ile yetmiş iki var. iki ile otuz altı olur. üç ile yirmi dört olur.
dört ile on sekiz olur, beş yok, altı ile on iki olur, bir de sekiz ile dokuz olur. O zaman ne oldu? Bakın şuradan sol tarafı zaten yazalım. bir var, iki var, üç var, dört var, altı var. Döneceğiz. sekiz, dokuz yukarı doğru gidiyoruz büyüterek. sekiz, dokuz, on iki, on sekiz var, yirmi dört var, otuz altı ve yetmiş iki bunun çarpanları yani bölenler olmuş oluyor. yüze gelelim. yüzde bir çarpı yüz olur. iki çarpı elli, üç yok. dört çarpı yirmi beş, beş çarpı e, ne yapılır? yirmi yapılır. Başka bir de ona on yapılır değil mi? O zaman şuradan başlayalım. bir, iki, dört, beş, on, daha sonra yirmi, e, yukarı doğru devam edeceğiz. yirmi beş, elli ve yüz nedir? Bunlar bizim verilen şuradaki rakamlarımızın çarpanları yani bölenleridir. Yüzden küçük katlarını istemiş. Bu zaten bunu e, saymayı biliyorsunuz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, e, altmış dört, yetmiş iki, seksen, seksen sekiz, doksan altı. on beş, otuz, üç katı kırk beş, altmış olur, yetmiş beş olur, doksan. Diğeri yüz beş olur, geçer. yirmi bir, kırk iki, üç ile altmış üç, dört ile seksen dört, beş yüzü geçiyor. Tamam. Ee, otuz dört, altmış sekiz, üç kere dediğimiz zaman yüzü geçiyor. Burada sadece e, ne var sevgili öğrencilerim? otuz dört ile e, altmış sekiz var. Bakın üç kere çarptığımızda on iki, üç kere üç dokuz, on, yüz iki yapıyor. Geçiyor. iki tane var. kırk altında kırk altı ve doksan iki. Burada sevgili öğrencilerim ne var? iki tane var. Ee, yani yüzden küçük dediği için bunların sadece iki tanesi olmuş oluyor. Burada da çarpan ve kat. Yani çarpanlar dediğim gibi bölenleri olarak düşünürsek yani kendinden küçük bölenleri, e, katı da kendinin bir, iki, üç kat kendinden büyük olacak. Baktığımız zaman bakın sekiz bunun böleni olduğu için buraya ne yapacaksınız? Çarpanı diye yazacaksınız. Evet, bakın altmış dört kendinden büyük olduğu için katı yazdık. Bakın bir de bunun bölenlerinden olduğu için buraya yine çarpan diye yazacaksınız. Bakın yirmi birin katı değil mi? iki katı. O zaman buraya kat diye yazacaksınız. Yani bakın yüz beş de katı olduğu için kat yazmış. seksen dört bakın bu da yine nedir? yirmi birin e, katlarından değil mi sevgili öğrencilerim? Ama bir yirmi bir nelerinden? Çarpanlarından yani bölenlerinden. Devam ediyoruz. Cansu'nun otuz altı tane kalem vardır. Cansu tüm kalemlerini arkadaşlarının her birine eşit sayıda kalem düşecek şekilde paylaştıracaktır. Buna göre Cansu'nun arkadaş sayısının hangi değerleri alabileceğini bulunuz diye söylüyor. Yani otuz altı arkadaş sayısı. Mesela arkadaş sayısı şöyle düşünün. otuz altı. Şimdi bölenlerini bulacağız aslında değil mi? Mesela bir tane arkadaşı olsa otuz altı tane kalem düşer. İki tane arkadaşı olsa on sekizer tane düşer. Üç tane arkadaşı olsa on ikişer tane yapar kalem düşer. Dört tane olsa dokuzar tane arkadaşlarım düşer. Altı tane arkadaşı olsa altışar tane kalem düşer sevgili öğrencilerim. Veya tam tersi şöyle devam edelim. dokuz olsa dört düşer, on iki olsa üç düşer, on sekiz olsa yani bölenlerini isteyecek. Aynı sayıyı iptal ediyorum. bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, altı olur, dokuz olur, on iki olur, on sekiz olur ve otuz altı olur. Bunlar arkadaş sayıları olabilir. Dediğim gibi bir olsa otuz altı tane alır. iki olsa sevgili öğrencim on sekiz tane alır derken Cansu'nun bu şekilde tüm kalemlerini arkadaşlarının her birini eşit sayıda kalem şu şekilde paylaştıracaktır. Tabii kendisini saymıyoruz paylaştırma yapacağı için. Evet, gördüğümüz gibi arkadaş sayıları bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı olabilir. Beşinci soruda bir doğal sayı bölenlerin sayısına, yani şunu söylüyor. doksan altının bölenleri bakın bir, iki, üç, dört vermiş. Kaç tane? on iki tane. Bu doksan altı sayısında bu bölen sayısı olan on ikiye de bölünce tam bölünüyorsa bu sayıya tau sayısı deniyormuş sevgili öğrencilerim. Hangisi tau sayısı değildir? Yani biz şöyle yapacağız. on sekizi mesela alacağız. Bölenleri bir, iki, şey bir, on sekiz, iki, dokuz, üç, altı. Ee, başka burada yok sevgili öğrencilerim. altı, üç dönüyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada kaç tane var? altı tane bölen var sevgili öğrencilerim. Ama bu on sekiz sayısı da aynı şekilde bakın ne yapıyor? altıya bölünüyor. on sekiz bölü altı. Bakın tam üç çıkıyor. Yani bölünebildiği için bu nedir? E, tau sayısıdır diye işaretlersiniz. yirmi dörde bakalım şurada. bir ile yirmi dört olur. iki ile on iki olur. üç ile sekiz olur. dört ile altı olur. Ondan sonra başa dönüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane var? sekiz tane böleni var. E, yirmi dört bölü sekiz bakın üç oluyor. Tam bölünüyor. O zaman bu da tau sayısıdır diye ne yaparsınız? Söylersiniz. Evet, başka kalem değiştirelim. kırk beşi deneyelim şu köşede. bir ile kırk beş var. iki olmaz. üç ile on beş var. dört, beş. beş ile de ne var? E, dokuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane böleni var? altı. kırk beş altıya bölünür mü? kırk beş bölü altı olmuyor. O zaman bu tau sayısı değildir. Cevabımız C şıkkıdır. seksen sekizde şurada deneyelim. Nasıl olur? bir ile seksen sekiz yaparız. iki ile kırk dördü yaparız. üç olmaz. dört ile yirmi iki olur. beş, altı, yedi, sekiz ile de ne olur? on bir sayısı olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yaptı? Bakın sekiz tane böleni var. E seksen sekiz bakın bu sekize de bölünüyor mu? Bölüyoruz on bir. O zaman bu da tau sayısıdır diye ne yaparsınız? Söylersiniz sevgili öğrencilerim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz sayfaları yazın. İlerledi. Zaten buralara anca gelmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi dersler.